Tamamen gaflet içinde yüzen bir adam sürekli şikayet ediyordu yoksulluğundan. İbrahim Ethem Hazretleri ona seslendi. Evlat, galiba sen bu yoksulluğu çok ucuza satın almışsın. Yoksul karşılık verdi. Ne manasız laflar ediyorsun sen böyle? Hiç yoksulluk satın alınır mı? Utan be adam, utan. İbrahim Ethem Hazretleri cevap verdi. Ben bu yoksulluğu canı gönülden istedim.
که ذره ها رقص کنند، آن کس که از او چرخ و هوا رقص کنند.
Hem de dünya sultanlığını vererek satın aldım. Hala da bu yoksulluğun bir anını yüz cihan karşılığında satın almaktayım. Çünkü onun her anı bu bedele değer.
جان ها ز خوشی بی سر و پا رقص کنند، در گوش تو گویم که کجا رقص کنند.
Ben böylesine değerli metaı bulunca derhal sultanlığa elveda dedim. Ben iyi biliyorum değerini fakirliğin. Sense bilmiyorsun onun kadrini. Ben yoksulluğuma şükrediyorum, sense yakınıyorsun.
هر ذره که در هوا و در هامون است، نیکو نگرش که همچو ما مفتون است. هر ذره اگر خوش است، اگر محزون است، سرگشته خورشید خوش بیچون.